I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a
Karıcığım.
Bir şey mi dediniz Ekrem Bey?
Aa, uzattın ama Aslı'cığım. Yani birdenbire öyle çekip gittin, neye gücendiğini bile bilmiyorum. Ayrıca asıl benim sana kızmam lazım. Bizim evliliğimiz öyle kolayca bitirilebilecek, her canı isteyenin çekip gittiği bir kurum değil, değil mi?
<laughs> Evet, e, e, öyleyse ben sana güzel bir masaj yapayım da aramızda geçen kötü şeyleri unutalım, ha?
Olabilir. Bak zaten ne kadar romantik bir ortam hazırladım. En sevdiğim müziği de koydum. Birlikte ilk kez dans ettiğimiz müzik.
Ha, yani her şey halloldu, öyle mi?
Evet.
<laughs> O zaman al şu yastığı da salona git Ekrem.
Ama karıcığım.
Bana karıcığım deme Ekrem.
Ama Aslı'cığım.
Bana Aslı da deme. Ben seninle konuşmuyorum bir kere. Ben, ben lambayla konuşuyorum.
Tamam anlaşıldı, sen yumuşamayacaksın. Ama en azından burada yerde yatayım. Çünkü salonda çocuklar görürse rezil olurum.
Yok canım, yemezler. Bu numarayı nişanlıyken yapmıştın. Hadi güle güle.
Allah rahatlık versin.
Asıl sana versin. Beni başka kadınlarla aldatıp rencide etmek ne demekmiş? Göstereceğim sana Ekrem. Evet, müstesna. Kızların yataklarını ve eşyalarını bu odaya taşıyacağız. Ha, taşıyacağız derken tabii ki kendimi kastetmedim. Lafın gelişi öyle söyledim. <laughs>
İyi de Aslı Hanım, Kıvılcım Hanım'ın yatağı, eşyaları, oyuncakları hepsi birden buraya sığacak mı ki?
E tabii ki sığmayacak müstesna. Bu oda ancak o üç küçük yavrucağa yeter. Ay canlarım benim, canlarım. E artık Kıvılcım'ın yatağını ve eşyalarını da kızların eski odalarına, tavan arasına taşıyıverirsin.
He ya, aslında en başından buraya taşınacaklardı Aslı Hanım. Aklın yolu birdir. Yukarıki oda kızlar için küçüktü.
Ay yeter kes! Bir de başıma dekoratör kesilme canım, işine bak.
Emredersiniz Aslı Hanım.
Ah, kızlar yeni odalarını görünce hem çok sevinecekler hem de çok şaşıracaklar. Ay, ay canlarım benim, canım yavrucaklarım. <laughs> Çok büyük bir sürpriz olacak onlara. Kızlar okuldan dönmeden odaların değiş tokuş işini hallediver müstesna.
Olur hanımefendi.
Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol. Kızlar okuldan gelene kadar iki oda nasıl yer değiştirir ki? Tepin dur bakalım şimdi iki oda arasında. Neyse, madem kızlar hak ettikleri odaya yerleşecekler, mızmızlanma müstesnacığım. <laughs> İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna, müstesna.
Aa, müstesnacığım, e, şu perdeleri değiştirelim. E, sonra şuraya büyük ekran bir televizyon yerleştirelim. E, hah, şu köşeye de Kıvılcım'ın bilgisayar oyunlarını koyarız. Ay yavrucaklar oynasın canlarım benim. <laughs> Anladın mı sen benim müstesna?
A- anladım hanımefendi.
Anladım. Ne anladın? Anlat bakayım, ne anladın?
Ee, e, perdeler değişecek, ee, büyük ekran T V alınacak, ee, Kıvılcım Hanım'ın e, bilgisayar oyuncakları getirilecek, günü gününe de çarşaflar değişecek.
Ama tamam tamam, bilmişlik taslama bana. Ee, Kıvılcım'ın şu çarşaflarını da değiştiriver bakayım. At gitsin, yenilerini ser buraya, tamam mı? Birazdan kontrole geleceğim, her şey hazır olsun.
İyi ama ben tek başıma. Aslı Hanım bari televizyonu. Sanki benim sekiz tane golüm var.
Sekiz tane kolu olan insan maaşı alıyorsun ama müstesna.
Ay Aslı Hanım, ben sizi duymadıydım.
Miyav! Miyavlamayı bırak da işine bak. Daha çok işimiz var canım, hadi çalış çalış.
Sen keçilerime mukayyet ol.